Herkese merhaba, hazır mısınız? Çünkü bugün sanat tarihinin gördüğü en acayip, en parlak, en şok edici zihinlerden birinin içine giriyoruz. Salvador Dali'nin 1952 yazında tuttuğu o meşhur kişisel güncesini alacağız ve bölüm bölüm, satır satır ilerleyerek onun gerçekliğinin katmanlarını kendi kelimeleriyle aralayacağız. Gelin, bu sıra dışı zihnin kapılarını birlikte aralayalım. Ve yolculuğumuza Dali'nin o meşhur, hatta efsanevi lafıyla başlayalım diyorum. Bu söz aslında birazdan keşfedeceğimiz o paradoksal zihnin, yani deha ile delilik arasındaki o inanılmaz ince çizginin mükemmel bir özeti. Sanki bize en başından bir uyarıda bulunuyor, hazırlıklı olun diyor çünkü birazdan okuyacaklarınız sıradan bir insanın günlüğü olmayacak. İşte bütün bu yolculuğumuzun kaynağı tam olarak bu kitap. Bir Dahinin Güncesi. Ama bu sadece bir kitap değil, inanın bana. Bu, Dali'nin en mahrem düşüncelerini, en karanlık takıntılarını ve kendini evrenin merkezine koyma çabasını birinci ağızdan bize sunduğu kişisel bir arşiv. Peki bu incelemede bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız var. Önce Dali'nin Bir Dahinin Vaadiyle başlayacağız. Sonra sürrealistlerle nasıl hesaplaştığını ve kendini nasıl gerçek sürrealist ilan ettiğini göreceğiz. Ardından kutsal ve dünyevi arasında gidip gelen takıntılarına bakacağız. Tanrı'nın geometrisi adını verdiği evren teorilerine dalacağız ve son olarak kendini nasıl yaşayan bir şahesere dönüştürdüğünü anlayacağız. Her şey en başta, daha günlüğün ilk sayfalarında Dali'nin okuyucuya verdiği sarsılmaz bir sözle başlıyor. Kendisi ve dünyadaki yeri hakkında adeta bir manifesto niteliğinde temel bir tez ortaya koyuyor. İşte Dali'nin ortaya attığı iddia bu kadar cüretkar ve net. O, biz sıradan ölümlülerden sadece düşünsel olarak değil, biyolojik olarak yani her zerresiyle farklı olduğunu iddia ediyor. Ve bu günlüğün tek amacının da tam olarak bunu kanıtlamak olduğunu söylüyor. Ona göre bu bir dahi tarafından yazılmış ilk ve tek gerçek günlük. Çünkü dehasının her anını, en sıradan fizyolojik eylemlerini bile nasıl olağanüstü kıldığını bize gösterecek. Ve işte şimdi günlüğün o ilk uzun, detaylı ve bence en bomba bölümlerinden birine geliyoruz. Dali burada eski yoldaşları, sürrealistlerle olan eski bir hesabı kapatıyor ve neden ama neden tek gerçek sürrealistin kendisi olduğunu uzun uzun anlatıyor.
Hikaye entelektüel bir isyanla başlıyor aslında. Genç Dali, Nietzsche okumalarından çok etkileniyor. Tanrı öldü fikri onun için sadece felsefi bir kavram olmaktan çıkıp kişisel bir özgürlük ilanı haline geliyor. Bu fikir onu hem kendi babasının katı otoritesine baş kaldırmaya itiyor hem de André Breton'un liderliğindeki sürrealist grubun anarşist ve kural tanımaz ruhuna çekiyor.
Ama bu birliktelik pek de güllük gülistanlık olmuyor. En başından beri çalkantılı. Dali gruba katılır katılmaz onları dışkı ve müstehcen içeren resimleriyle bir güzel şok ediyor. Ama çok geçmeden anlıyor ki bu isyankar grubun bile kendi tabuları var. Mesela kana izin veriyorlar ama dine, hele ki küfürsüz bir ilgiye asla. Ama bardağı taşıran son damla, Dali'nin gücün psikolojisini keşfetmek amacıyla Hitler'e duyduğunu söylediği saplantılı paranoid ilgisi oluyor. Grup bu sanatsal provokasyonu anlamayı reddediyor, onu Hitlercilikle suçlayarak resmen bir mahkeme kuruyor ve sonunda hareketten aforoz ediyorlar, yani kovuyorlar.
Peki Dali ne yapıyor? Kovulduğu için köşesine mi çekiliyor? Tabii ki hayır. O bu dışlanmayı alıyor ve en büyük zaferine dönüştürüyor. Ve o meşhur tarihi sözünü söylüyor. Gerçeküstücülük benim. Artık kendisi hareketin tek meşru varisi, tek gerçek uygulayıcısıdır.
Dali'nin bu büyük felsefi savaşlarından alıp sizi hop 1952 yazına, Port Lligat'taki evinin içine, günlük yaşamının en tuhaf, en mikroskobik detaylarına götürüyorum. İşte burası dahinin en kutsal düşüncelerle en sıradan bedensel olayları inanılmaz bir şekilde bir araya getirdiği yer.
Günlüğün bu bölümü adeta bedensel takıntılarla kaynıyor. Şöyle bir hızlıca bakalım mı? İlk olarak çatlamış dudakları var. Ama bu sıradan bir çatlak değil. Resim yapmanın ve uyumanın verdiği kutsal zevkle biriken tükürüğün acıttığı yaralar bunlar. Ve bu acıyı dehasının bir kanıtı olarak görüp iyileştirmeyi reddediyor.
Hemen ardından model olarak kullandığı ve stüdyosunu dayanılmaz bir kokuyla dolduran çürüyen bir balık sahneye çıkıyor. Ama bu koku ve balığın etrafını saran sinekler onun için bir işkence değil, tam tersine sanatsal bir ilham, bir esrime kaynağı.
Ve geldik en tuhafına. Dali günlüğünde büyük bir gururla, neredeyse bir başarı anı gibi tamamıyla kokusuz bir dışkılama eylemi gerçekleştirdiğini anlatıyor. Bunu mutlak bir çilekeşliğin, ruhsal bir saflığın işareti olarak görüyor ve eski günlerdeki varoluşçu, kanlı, ölümcül bağırsak hareketleriyle karşılaştırıyor. Evet, yanlış duymadınız.
Bütün bu takıntılar bir öğleden sonra öyle bir noktaya geliyor ki akıl almaz bir an yaşanıyor. Çürüyen balığının etrafındaki sineklerin vızıltısı ve işkencesi altında resim yaparken vücuduna sıçrayan fiksatif, yani sabitleyici spreyin damlalarını fark etmiyor. Sinekler üzerine üşüşünce bir anlığına gerçekten bir balığa dönüştüğüne inanıyor. Vücudunda pullar hissettiğini sanıyor. Gözlerini açtığındaysa acı gerçekle yüzleşiyor. Pullar sadece kurumuş kimyasal damlaları. Ama onun için bu anın önemi değişmiyor. Bu, Hristiyanlığın en eski sembollerinden biri olan balıkla, yani İsa ile bütünleştiği neredeyse kutsal bir andır.
Şimdi Dali'nin zihninde bambaşka bir kapıyı aralıyoruz. En beklenmedik, en sıradan nesnelerde ilahi ve kozmik desenleri nasıl gördüğünü keşfedeceğimiz bölüme geliyoruz. Çünkü onun için evren rastgele değil, kutsal bir geometriyle işliyordu.
Ve bu kutsal geometrinin anahtarı Dali için neydi biliyor musunuz? Bir gergedan boynuzu. Evet, bir gergedan boynuzu. Günlüğünde hayatı boyunca farkında bile olmadan sürekli gergedan boynuzları çizdiğini keşfettiğini anlatıyor. Bu kavisli, logaritmik spiral onun gözünde evrenin en mükemmel, en ilahi şekliydi.
Bu takıntı o kadar derinleşiyor ki sanatıyla dinini akıl almaz bir şekilde birleştiriyor. Bir gün İsa'nın çarmıha gerilişini resmederken şok edici bir aydınlanma yaşıyor. Bir anda fark ediyor ki İsa'nın o ilahi anatomisi aslında iç içe geçmiş gergedan boynuzlarından oluşmaktadır. Bu keşif karşısında dizlerinin üzerine çöküp Tanrı'ya şükrediyor.
Dali'nin bu mistik tarafı hep böyle rasyonel bir temele oturma çabasıyla birleşiyor ve ortaya işte böyle çılgın planlar çıkıyor. Meryem'in göğe yükselişini bilimsel olarak yeniden yaratmak. Bakın bu planında son derece ciddi. 5 torba nohut alıp 10 metre yükseklikten bırakacak, düşen nohutların üzerine Meryem'in görüntüsünü yansıtacak ve böylece yerçekimi kanunlarına uygun, fiziksel olarak doğru bir göğe yükseliş anı yakalayacak. Bu slayttaki karşılaştırma aslında Dali'nin bütün hayat felsefesini tek karede özetliyor gibi. Kendisinden tavsiye isteyen genç bir adama sakın ha başarılı olmak için kuru fasulye yiyip çok çalışma diyor. Tam tersine havyar ve şampanya ile yaşamalısın çünkü bu lüksler zaten seçkin insanlar tarafından sana bedavaya sunulacaktır diyor. Ona göre temel ihtiyaçlar için çalışmak dehanın zamanını boşa harcamaktan başka bir şey değil.
Ve geldik son bölüme. Şimdi sanat, para ve Dali'nin kendine biçtiği o nihai misyon temalarını bir araya getirerek Günce'nin bize sunduğu bu inanılmaz portreyi tamamlayacağız.
Dali, sürrealist gruptan atıldıktan sonra ticari olarak çok daha başarılı oluyor. Tabi bu durumu eski patronu André Breton hazmedemiyor, Salvador Dali isminin harfleriyle oynayarak ona bir hakaret tasarlıyor. Avida Dollars, yani dolara açgözlü. Bu onun sanatı para için sattığını, yozlaştığını ima eden ağır bir eleştiriydi. Ama şimdi sıkı durun, işte o dahiyane, o tam da Dali'ye yakışır dokunuş geliyor. Dali bu hakareti bir utanç olarak görmek yerine onu kucaklıyor, hatta üzerine giyiyor. Avida Dollars'ı bir tılsım gibi benimsiyor. Paranın ve altının misyonunu gerçekleştirmek için gerekli bir araç olduğunu savunuyor. Peki neydi o misyon? İşte misyonu tam olarak buydu. Dali kendini modern sanatın kurtarıcısı ilan etmişti. Ona göre sanat, soyutlamanın ve materyalizmin çıkmaz sokağında ruhunu kaybetmişti ve kendisini kübizmden sürrealizme kadar çağın tüm sanatsal deneyimlerini alıp bunları İspanya'nın o klasik, gerçekçi ve mistik geleneğiyle birleştirerek sanatı yeniden yüceltebilecek tek kişi olarak görüyordu. Paraysa bu kutsal görevin sadece yakıtıydı.
Ve böylece Dali'nin zihnindeki bu kısa ama inanılmaz yoğun yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Şimdi bu günlüğü bitirdikten sonra akıllarda o büyük soru kalıyor. Okuduklarımız bir dahinin filtresiz, en dürüst itirafları mıydı? Yoksa tüm hayatı gibi bugünlükte onun en büyük sanat eseri olan Salvador Dali karakterinin özenle tasarlanmış bir parçası, bir performansı mıydı? Ne dersiniz? Karar sizin.